Adem Dönmez. 3 ay önce oğluna sahte para bastığın için kurumla ilişkin kesildi. Sistem kurup para bastın. Yetmedi. Bulgari Bayram adında bir sahteci tarafından cinayet işlediğine ikna edilerek para basmaya başladın. Sahte pasaport basıp yurt dışına kaçmak istedin. Ama o da yetmedi. Bastığın 70 milyon lirayla Bayram'a tekne aldırıp adamı hapse attırdın. Ve bana gelmiş onurdan, namustan, evlat yetiştirmekten bahsediyorsun Adem Dönmez.